Minecraft Avcıları herkese merhaba arkadaşlar. Evet, güzel Minecraft'a gelmiş kaldığımız yerden arkadaşlar. Bugün neredeyiz lan biz?
Kanka Chernobyl 2015.
Aynen öyle map'teyiz. Biraz geç başladım, kusura bakmayın.
Abi arkamdan milyonlarca herif geliyor.
Şu an bayağı Bandicam ayarlarını falan bozdum.
Abi full iron var la. <laughs>
İçine yani gerçekten bayağı şu an küçük ekranda oynuyorum öyle yani. Bayağı bir bozdum.
O sen misin? <gasps> Abi chest'teki çek. Ay sensin.
Ne oluyor lan?
Evet herif taş kılıç buldu, hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Neredesin? Ha gördüm seni.
Kanka vallahi koşuyorum da ben şu an küçük oyun ya küçük ekranda oynuyorum, hiç rahat değilim.
Arkam.
Ve büyük ekrana geçince donacak video.
Neden? Al işte.
Bayağı sıkıntıdayım şu an ve kılıcım var.
Buldun mu bir şey?
Kılıcım var.
Abi ben buradan çıkamıyorum.
Dur ben bir F11'e geçeyim arkadaşlar. Ha tamam, düzeldi lan.
Oh.
Geldik şu anda.
<laughs>
<laughs> Baya biraz sorunlu bir video olacak ama bir şey olmaz.
Kanka şu an Allah Allah bir gel. Kılıcım yok.
Benim var şu an.
Oo. <laughs>
Ben seni korurum.
Chest, chest. Oha.
Ben sana nasıl vurdum oradan lan?
Sen bana mı vurdun?
Ben sana oltayla vurdum ama nasıl vurdum ben sana oradan? Herif var.
Ben geliyorum.
Kılıcın var mı?
Var.
Tamam.
Taş.
Oo, beni de geçti.
Aha gördüm. See bro. Atla hadi. Hadi atla. Hadi atla.
Aman aman aman. Oh my god. Uçacağım aşağı. Oh my god.
<laughs>
Bayağı iyi aldım. Pro man.
Pro man. Oh chest plate de buldum. <laughs>
Abi boş. Arçelik.
Sonra teliften.
Aynen.
<laughs> Aa chest. O iki tane chest hatta. Şuna bir bakalım. Al işte. Şurada da vardı.
Boş oğlum bura. Buralar alınmış Mert.
Dur la belki alma.
Ölüyorum.
Ana.
<laughs> Alacaksın onları.
<laughs> Şimdi.
Ya. Abicim.
<laughs> Nerede la bu? Chest yok.
Kurnazlık yapıyorum ben şu an, chest buldum, açamıyorum. <laughs> Açamadım. Bir dakika, şuradaki chest mi? Değilmiş, Allah kahretmesin.
Aldım.
Ya.
Neymiş?
Hadi herif bulalım.
Ben buldum.
Ölüyorum.
Neredesin? Oğlum kaybettik biraz. Ha gördüm seni.
Allah'ım yarabbim.
Gördüm seni.
Ölüyorum Mert.
Dur oğlum oğlum.
Arkamda iki tane full iron var.
Evet.
Ölüyorum.
Görüyorum. Yemek var mı?
Hayır, benim de yok şu an ve ben de açlıktan gidiyorum şu anda.
Benim çiğ tavuğum var. <laughs>
Wow.
Anam.
Ortaya dokunacağım. Orta çok hoştur ama banana.
Yemek mi? <gasps> Golden chestplate buldum.
Ne oluyor lan? Oha. Abi yemek yok burada.
Abi delireceğim. Yiğit öleceğiz.
İnsan bulsak aslında kessek güzel olur. 11 kişiyiz.
Daha var ya.
10 kişiyiz. O 7 kişi izliyor. Oha.
Neredesin kanka?
Al işte. Ortaya gel.
Ortaya bakıyorum ben şu an. Gördüm seni. Dur dur. Ne yapıyoruz?
Gidelim.
Oğlum ne yapacağız lan, benim 3 kalp. 3 kalp ne?
Oğlum.
3.
Senin kalbin mi eksik?
Hayır, hayır. Yarım kalp eksik de. Aa, chest. Abi. <gasps> Yemek. Ve taş kılıç sana.
Adam. Oha. Mert beni bul.
Neredesin bebeğim?
Şş, bebeğim mi?
<laughs> Buradayım. Ay al. Tamamdır gidelim.
Al işte.
<laughs> Buradayım.
Herif gördüm.
Nerede?
Gördüm, aynen gördüm. Gel takip et beni.
Ben de gördüm.
Boynum kaşındı. <laughs> Abi.
<laughs>
Ya Mert bu kadar da olmaz ya.
Nerede la?
La oğlum kör müsün?
Şurada double chest plate mi var?
Lan ne double chest plate herife dalsana.
<laughs> Görüyorum görüyorum, şaka yapıyorum. Al işte ya, niye yiyorsun? Ne yiyorsun? Golden Apple boşa gitti abi ya.
Gitti. Mal ya. Sanki alacak var ya ikimizi de. Kanka yemek var mı?
Kanka.
Öleceğim.
Abi şurada double varmış la.
Açtın mı?
Yok, açmış birileri.
Allah'ım. 6 kişi kaldık, hadi 3 kişi daha.
Kanka bir dakika. Şöyle.
Abi 4 kişi kaldık.
Hadi birbirimizi öldürelim falan.
Gerçekten bir tane bulsak bitti şu an.
Geliyorum kanka.
İnşallah team değillerdir.
Bence teamler. Şu an 10 kişi izliyor.
Bir sıkıntı var ama anlayacağız.
Hacker team mi?
Hacker falan mı var yoksa?
Hacker team olabilir.
10 kişi. Allah Allah. Allah Allah. Gerçekten enteresan. Ama şimdi anlarız yani.
Hadi gel ortaya.
Oyunun başında makro falan var mıydı?
Yok. Ben hiç görmedim yani.
Bana da rastlamadı ama. Ortada insan yok sanırım.
17. dakikaya mı bekleyeceğiz? 18 pardon.
Evet, ortada insan yok.
Of abi bunları nasıl bulacağız şimdi?
Ok yap.
İnsan gördüm.
<laughs> İnsan gördüm.
Yanlış görmediysem ama bilmiyorum. Ağaç da olabilir yani. Bekle. Bir şey gördüm ama ileride.
Abi ben de misin gördüm.
İnsan. Full iron. Koş.
Help me please.
Gebereceksin Mertiko.
Hayır lütfen yardım.
Gebereceksin.
Yardım yardım.
Gebereceksin.
Yardım.
Geber. Geber pislik. Öleceksin.
Hayır.
Öleceksin Mert. Öleceksin. Gel lan buraya şimdi sen. Şu an team değiliz.
Ana.
Ananı.
Diamond Sword mu?
Evet. Ve bana vuramadı.
Ona lan nesi? Ah bak.
Oo, kötü oldu bu.
Oha be.
<laughs> Seya.
Abi ortaya gitmesin. Şimdi bir herif falan bulur. Bu o muydu ya? Yok o değildi.
Ya.
Aman diyeyim. Ölmeyeceksin değil mi?
Öleceğim evet. Yemeğim de yok şu an.
Al şunu. Benim daha full.
Koş koş, geliyor geliyor.
Aga bırak lan.
Dikkat et.
Ay kanka.
Önemli değil. Bir daha yakacak.
<laughs> Beni önden busla, beni önden busla.
Oğlum canım neredeyse full. Oha! Oğlum o abi.
Abi bu ne?
Ve değil.
Oh.
Evet, Mert'e güveniyoruz şu anda.
Tamam. <laughs>
Rakibine bakacağım. Kanka.
Ha.
Bir dakika, Sword'u ne? E senin.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Tamam güzel.
Eğer adam hack veya makro değilse gerçekten E senin.
<laughs> Güzel.
Yani inşallah bir pisliği olmaz.
Alırım.
Evet. Şu an Mert'i izliyoruz. Mert'in eli alacağını umuyoruz ve gene sinematik bir kare yapalım. Aklıma sinematik geldi. Sinematik sahneler.
Sinematik.
Sinematik Mert.
<laughs>
Evet, şu an Mert bir gece ormanda yürüyordu. Tütütün.
Bir gece.
Buraya bir müzik koyuyoruz. Ya susar mısın arkadaşım burada? Yani ayıp.
Ay, hadi bismillah.
Şu an Mert deathmatch'e gitmişti.
Selamın. Ona bu o kız. Karı. <laughs>
Evet. Ve kapışma.
başlamıştı. Mertiko mu yoksa karı mı alacaktı? Karı Golden Apple yedi ve karı ölümüne daldı. <laughs> Tabii ki de Mertiko kazanacaktı. <laughs> CC. Evet arkadaşlar. Bu sayede de Mert'i kazanmış oldu. Mert'i tebrik ediyoruz.
Sağ ol kanka.
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biz <laughs> desteklemek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda da bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>